Herkese selamlar, BİM, 22 Kasım indirimli ürünlerini yayınladı, İlk sırada. Ditsu 58 inç Ultra HD Google TV, 14.995 lira. Eyfel şarjlı süpürge, 4799 lira. Yedili makyaj fırça seti, 169 lira. Siyah metal ürün çeşitleri, 89 lira. Petek kurutmalık, 109 lira. Kumtel halı koltuk temizleme makinesi, 3499 lira. Hazneli rende, 139 lira. Sürgülü süzgeç, 49 lira. Kumtel dikey ısıtıcı, 1795 lira. Fanlı ısıtıcı, 599 lira. Petek üstü ısı yönlendirici, 259 lira. Çocuk aparatlı klozet kapağı, 199 lira. Saç düzleştirici, 299 lira. 5 inç bir saç şekillendirici set, 849 lira. El ve ayak bakım seti, 199 lira. Manikür pedikür seti, 199 lira. Ayak bakım seti, 249 lira. Tırnak kurutucu, 125 lira. Saç şekillendirici, 299 lira. Burun ve kulak bakım, 109 lira. Kulak temizleyici, 59 lira. Siyah nokta, 199 lira. Kaş düzeltme cihazı, 129 lira. Masaüstü led ışıklı, 199 lira. Philips Airfryer, 4675 lira. Arkadaşlar, Alışveriş Vakti YouTube kanalında marketlerin gerçek ve güncel kataloglarını paylaşıyorum. Sizler de takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ekmek kızartma makinesi, 899 lira. Buhar kazanlı ütü, 5225 lira. Philips süpürge, 5495 lira. Filtre kahve makinesi, 1695 lira. Philips su ısıtıcı, 999 lira. Eyfer saç şekillendirme ve kurutma makinesi, 2999 lira. Boyun masaj cihazı, 379 lira. Paşabahçe frigo bölmeli tereyağlık, 99 lira. Paşabahçe bistro kapaklı desenli saklama kabı, 45 lira. Porselen çerezlik, 169 lira. Lav saklama kabı, 29 lira. Lav çay seti 12 parça, 259 lira. Lav kahve seti 12 parça, 219 lira. Lav meşrubat bardağı, 149 lira. Emsan 4 bölmeli kek kalıbı, 449 lira. Tuzluk biberlik, 25 lira. Çelik saplı ahşap mutfak ürünleri, 50 lira. Bambu sunum ürünleri, 139 lira. Bambu döner tabla, 199 lira. Emsan 30 parça çatal kaşık bıçak seti, 1659 lira.
Tek fiyat bıçak ve soyacak, 59 lira. Metal kare tepsi, 59 lira. Çok amaçlı organizer çeşitleri, 33 lira. Hazneli bulaşık süngeri, 55 lira. BİM indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takipte kalmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.